Kolay gelsin.
Abi kolaysa başına gelsin de hayırdır, ne bu para?
Sen al bir şunu önce. Bana muhbirlik yapacaksın.
Vay, tam yerine gelmişsin be abi. Muhbirlik bizde baba mesleği. Mesela bak benim babam, babamın babası, babamın babasının babası. Biz sülalecek muhbirlik yapmışız yani, bu böyle.
Kainatla Can hakkında bir şey öğrendiğin zaman gelip bana söylüyorsun, tamam?
Orada duracaksın. Biz sevdiğimiz insanları gambazlamıyoruz. Bu da baba küpesi. Babamın küpesi. Yani babamın küpesi. Yani babam işte küpe olsun diye. Aman be, anladın işte.
Bir daha düşün.
Düşünüyorum. Olmaz, olmaz. Olmaz.
Acele etme ya.
Vallahi etmiyorum da.
500 lira var oğlum burada.
Abi böyle bak 500 lira deyince kulağa fazlaymış gibi geliyor. Ama sen bunu yabancı kura dönüştürdüğün zaman dolar olarak 227 dolar ediyor. Bunu euroya dönüştürdüğün zaman 178 euro. Pound olursa daha da vahim. Yani 136 poundçuk ediyor.
Ya üstüne biraz daha koysam özel dedektif tutuyorum zaten. Ben senden kötü bir şey istemiyorum ki. Kainatla Can hakkında bir şey duyunca bana çıtlatacaksın. İnternete 140 karakter girmek yerine...
Kurbanda birleşip danaya gireceğiz.
Lan cıvıtma.
Vallahi yeni bir tablet alacak olmasaydım hayatta kabul etmezdim bu teklifini ama yine iyisin ya.
İyi o zaman. Yaz bakayım telefonuma.